Hocam dün e, siz Güneydoğu'da herhangi bir bölünme tehlikesine karşı hükümetimizin çok net tavır koymasını rica etmiştiniz. Başbakanımız bu konuda bir açıklama yaptı. Dört konuda asla kimseye operasyon yaptırmayız diyerek şunları söyledi. Bizim dört tane önemli başlığımız var. Kim ne derse desin bunlar üzerine kimseye operasyon yaptırmamalıyız. Biz tek millet bilinciyle yürümeliyiz. Biz tek bayrakla bugünlere geldik. Bundan sonra da öyle yürüyeceğiz. Çünkü bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır dedi. Bayrağımız anlamlı, rengini şehidimizin kanından almış. Hilalimizin bağımsızlığının ifadesi, yıldızımızın şehitlerimizin sembolüdür dedi. Ve bu konuda da bir tartışma olmadığını söyledi bayrağımızla ilgili olarak inşallah.
Ya ne mübarek insan maşallah. Bak dün dedim açıklama yapsın dedim bu konuda.
Evet.
Değil mi? Ara ara da bu tarz konuşmalar yapıyor. Güzel oluyor ama yine söylese iyi olur dedik. Çok güzel konuşmuş maşallah.
Yine tek vatan dedi hocam. yedi yüz seksen bin kilometre kare tek vatandır dedi.
Evelallah, evelallah, evelallah. Aksinde destan yazarız. Sakın ha. Kimse böyle bir deliliğe tevessül etmeye kalkmasın. Yani dünya tarihi böyle bir destan görmemiş olur. Sakın. Hiç tavsiye etmem. Vatan kutsaldır. Zaten küçük bir toprak parçası var elimizde.
Evet.
E onu da bölelim dersen, ooo, sakın ha. Sakın ha. Hem de komünist Stalinist olarak. Asla. Evet, dinliyorum.
Hocam şöyle konuşmasının devamı. Ve tek vatan yedi yüz seksen bin kilometre kare tek vatan. Bunun üzerinde bölünmeyi kabul etmek asla mümkün değil. Dördüncüsü de tek devlet. Devlet içinde devlet, asla böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil dedi.
Evet. İmasını falan da kabul etmeyiz. Yani özellik, mözellik, federasyon, mederasyon bunların hiçbiri olmaz. Yani bunu unutacaklar. Ha, orada özgürlük alabilen olsun. Tesisler, modernlik, güzellik alabilen olsun. Onlar benim canım, kardeşlerim. İftihar edin. Buraya yapmasınlar, oraya yapsınlar. İsterim. Ama komünist bir, Stalinist bir yönetim aman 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 bölünme asla. Asla. Yani bunu unutacaklar.